İlk immünoloji videomuzda özgün olmayan savunma mekanizmalarından bahsetmiştik. Ve bir tip patojenimiz olduğunda, mesela bakteri gibi, fagositlerimiz bakteri üzerindeki proteinleri veya patojen üzerindeki başka bir işareti tanır ve onu yutar. Bu bir fagosit olsun. Bir şekilde fagosit üzerindeki alıcılardan birinin bakteri üzerindeki proteinlerden birine dokunuyor olması gerekir. Fagosit proteini tanıyınca bunun ortalıkta dolaşması iyi değil diyerek bakteriyi hop diye yutar. Hücre zarı patojenin etrafını sarar. Bu kısım içe doğru çökecek. Böylece patojenin etrafı sarılmış olacak ve fagosit tarafından fagositozlanacak. Tamam mı? Fagositozlanacak. Son ürün yuvarlak bir hücre. Hücrenin içindeki patojense zarla sarılmış biçimde. İşte bu zara fagozom diyoruz. Fagozom. Fagositler üzerine konuştuğumuz ilk videoda bunu görmüştük. Farklı tip fagositler olduğunu da öğrenmiştik. Makrofaj, nötrofil ya da dendritik hücre gibi. Önceki videoda makrofajın bu patojeni yalnızca sindirmekle kalmadığını da görmüştük. Tek başına bunu yapması bile çok iyi. Böylece bu bakteriyi ortadan kaldırmış olur. Eğer bu bir virüs olsaydı, virüsü ortadan kaldırmış olacaktı. Fakat makrofaj bundan daha fazlasını yapıyor. Patojeni alıyor, sindiriyor ya da parçalıyor. Bunu yapmasının birçok yolu var fakat önemli olan patojeni işliyor olması. Patojeni parçalıyor. Çizmeye çalışayım. Fagositlerle ilgili ilk videoda patojene lizozomun bağlandığını görmüştük. Lizozom, patojeni parçalamak üzere bir takım enzimler salgılar ve bakteriyi bileşenlerine ayırır. Geri kalanlardan bazıları, bazı belirli peptit zincirleri özel proteinlere bağlanacaklar. Proteinlerin uzun amino asit zincirleri olduğunu ve polipeptitlerin de kısa zincirler olduğunu hatırlamanızı rica ediyorum. Evet, kısa peptit zincirlerinin özel proteine bağlandıklarını varsayalım, tamam mı? Bu zaten bu videomuzun konusu. Evet, bu özel proteinlere bağlandıklarını düşünelim. Sonrasında bu proteinler patojenden kalan parçalarla birlikte hücre zarının dış kısmına taşınır.
Yani bu patojenin fagositozlanmasından sonra fagosit şöyle görünecek. Üzerinde antijen sunucu proteinler olacak. Bunlar patojendeki parçalara bağlanmış. Şöyle çizeyim. İşte patojenden kalan parçalar. Burada yeşille gösterdim. Bu proteinlere majör histokompatibilite kompleksleri denir. Ya da kısaca İngilizce teriminin baş harfleriyle söyleyecek olursak M H C, yani İngilizce'de M H C. M H C diye biz bundan sonra söyleyeceğiz. Bunun diğer adı ana doku uygunluk kompleksleridir arkadaşlar. Ana doku uygunluk kompleksleri. Fagositlerden, makrofajlardan ya da dendritik hücrelerin bu molekülü sindirdikten sonra sundukları komplekse M H C sınıf iki proteini denir. M H C sınıf iki proteini. Bu proteinlerin cinsini söylerken önemsiz ayrıntılara giriyormuşum gibi görünebilir. Fakat birazdan göreceğimiz üzere bu protein, bağışıklık sisteminin diğer bölümlerini harekete geçirmek için anahtar niteliktedir. Özellikle de bağışıklık sisteminin hücreler tarafından kontrol edilen kısmında. Bu bir makrofajdaki ya da dendritteki durumdu arkadaşlar. Bir şeyi yutuyorlar, onu çiğniyorlar ve yedikleri şeyden arda kalanlar bu M H C iki proteinlerine bağlanıyor. Sonrasında da M H C proteinleri hücre yüzeyine ulaşıyor. Benzer bir olay B hücrelerinde de meydana geliyor. Bir B hücresi çizelim. B hücremizin üstünde zara bağlı bir antikor olsun, tamam mı? Antikor. Bu antikorun B hücresinin kendine özgü olduğunu unutmayalım. Zara bağlı antikorların hepsi, ki bu B hücresinde on bin kadar olabilirler, aynı değişkeni ifade ediyor. Sonuçta bu özgül bir B hücresi. Hatırlayacağınız üzere buradaki hücre özgül değildi. Fagositoz hakkında konuşurken şöyle demiştik. Hücre, patojenin cinsinden bağımsız olarak onu yutuyor. Yani ne olduğunu bilmiyor ama yine de onu yiyor, tamam mı? Oysa B hücreleri özgül, yani edinsel bağışıklık sisteminin bir üyesidir. Bu antikorların uç kısımları bazı patojenlerin bazı bölümlerine özeldir. Belirli epitoplara özeldir. Epitopların belirli patojenlerde bulunan bu zincirlerin tanıdığı ve bağlandığı kısımlar olduğunu hatırlayalım. Diyelim ki bu senaryoda bir virüs ile uğraşıyoruz, tamam mı? Virüsün bu B hücresine bağlandığını varsayalım. Unutmayın, etrafta daha birçok B hücresi olabilir fakat onların değişken uçları kendilerine özeldir.
İşte bu oldukça büyüleyici. Aynı genetik çizgiden hattan olsalar da gelişimleri sırasında genlerin karışımıyla milyarlarca farklı protein ya da antikor ucu kombinasyonları üretebilir duruma geliyorlar. Buna virüs diyelim demiştim ama arkadaşlar vazgeçtim. En iyisi bu bir bakteri olsun. Bakteri. Bakterinin yüzeyinin bir kısmı yalnızca bu B hücresine bağlanabilir olsun. Çünkü bu B hücresi doğru kombinasyona sahip olsun, tamam. Bağlanan kısma epitop denildiğini de tekrar hatırlatayım. Antijenin antikora ya da B hücresine bağlanan kısmı epitop. Bu veya bu B hücresine bağlanmayacak çünkü burada farklı dizilimler var. Bu B hücresine bağlanıyor ve aktivasyon işlemini başlatıyor. Bazen yalnızca bu B hücresine aktive etmeye, B hücresini daha doğrusu aktive etmeye yeterdir. Fakat genellikle bu aktivasyon işlemi için T hücrelerinden yardım alınır. Bu duruma gelindiğinde B hücresi aktive edildiğinde bakteri hücre tarafından yutulur. Geçen videoda bundan çok fazla bahsetmemiştim çünkü detaya girmek istememiştim. Bakteri B hücresi tarafından yutulur ve aktive edildiğinde kendini çoğaltmaya başlar. Bu duruma gelindiğinde T hücrelerinin yardımı gerekir. Bazıları plazma B hücresine, bazıları ise hafıza B hücrelerine dönüşür. Bunlar hafıza ya da bellek, bunlar da plazma B hücreleri. Plazma B hücresi aktive edilince çok sayıda antikor üretir ve bu antikorları ortama salar. Böylece bu patojenlere bağlanabilirler, hatta onları etiketleyebilirler. Böylece diğer makrofajlar veya fagositler gelip bu patojenleri yok edebilir. Yeşille çizdiklerim patojenler ya da antikorlar patojenleri paketleyerek onların işlev görmesini engelliyorlar. Her neyse, bunun çok detayına girmeyeceğim. Aktive edildiğinde böyle oluyor. İlginç olan şey şu ki, B hücresi fagositlerin yaptığı işi de yapıyor. B hücresi bu arkadaşı hücre içine alacak, başlangıçta bağlandığı antikorla birlikte alabilir. Patojeni sindirerek ondan parçalar elde edecek ve bu parçaları M H C iki proteinine bağlayacak ve bu proteinleri de hücre yüzeyinde sunacak. Yani B hücreleri de aynı zamanda antijen sunacaklar. O zaman bu da bir M H C iki kompleksi, majör histokompatibilite kompleksi oluyor. Buradaki histo doku demek, kompatibilite ise uyum. Yani bir yapının vücudumuzdaki doku ile uyumlu olup olmaması söz konusu burada.
Bunun hakkında ve organ nakli üzerine daha fazla konuşacağız. Evet, buradaki molekül de M H C sınıf iki. Bir tarafta spesifik bir patojeni yani virüsü, bakteriyi ya da proteini tanıyan B hücresi, diğer tarafta da patojenin cinsinden bağımsız olarak onu yutan fagositleri gördük. Fakat her iki hücre de patojeni yutuyor, onları sindiriyor ve parçalarını hücre yüzeylerinde M H C ile birleştirerek sunuyorlar. Bunu gerçekleştiren hücrelere profesyonel antijen sunucu hücreler denir. Profesyonel antijen sunucu hücreler. Yaşamak için bunu yapıyorlar fakat başka şeyler yaptıklarını da görmüştük. Mesela fagositler bir şeyleri yiyor. B hücreleri ise antikorlar ya da bellek hücreleri üretiyor. Bellek hücreleri de daha sonrası için antikor üretiyorlar vesaire. İşte bunların hepsine profesyonel antijen sunucu hücreler adı veriliyor. Antijen dediğimiz şey, patojeni sindirdikten sonra ondan kullandığımız parça. Profesyonel olan hücreler patojeni dışarıdan alıyor, yutuyor, onu sindiriyor ve sonrasında da sunuyor. Profesyonel olmayan hücreler de mevcut. Hatta çoğu hücre bu sınıfa girer. Ama bunu anlatmak için başka bir video hazırlayacağım. Yani şunu düşünebilirsiniz. Her iki durumda da patojen yutuluyor, sindiriliyor ve sunuluyor. Fakat bunu yapmaktaki amaç ne? Yardımcı T hücreleri M H C iki komplekslerini tanır. Bu, bağışıklık sistemimizin nasıl çalıştığını açıklayan ana fikirdir. Sonraki videoda M H C bir hücrelerinden bahsedeceğim. Bunlar neredeyse bütün vücut hücrelerini kapsıyor arkadaşlar.